Hepimizin hikayesi. Bu ve bundan sonra anlatacağım hikayeler bir hayal ürünüdür. Yazan Övünç Yenigün, okuyan Gizem Yenigün. Yedinci Hikaye. Tuman. Biz Kürdüz beyim. Molla Mustafa Barzani'nin has adamıydık. Saddam'a karşı yıllarca savaştık. Malımız mülkümüz olmasına karşılık dağda yaşadık, ot yedik. Saddam'ı devirdikten sonra Mollamızın oğlu Mesut Barzani ile de çalıştık, el ele verdik, kendi devletimizi kurduk. Biz sandık ki tamam artık güzel günler görüp sefa süreceğiz. Ama öyle olmadı beyim. Barzani askeri geldi, yerimizi yurdumuzu boşaltmamızı istedi bizden. Dedik Saddam yapmadı böyle şey, siz nasıl yaparsınız? Komutan dedi ki, papalık makamı emretmiştir. Emir demiri keser. Buraya Hristiyanlar yerleşecek. İster siz çıkın, ister biz çıkaralım. Size başka yer verildi. Oraya yerleşeceksiniz. Size para da vereceğiz. Dedik olmaz ama ne dediysek dinletemedik. Onlar kalabalık, onlar devlet. Bizim devletimizdir dedik, sineye çektik. Dedikleri yere gittik ki ne görelim? Ot bitmez bir yer. yirmi otuz baş insanız. Yeme içme pahalı, hayat zor. Dedik bize devlet iş versin. Dediler o da olmaz. Verdikleri parayla bir zaman doyurduk karnımızı ama hazıra daha mı dayanmış beyim? Gün geldi iyice dara düştük. Ne yapalım ne edelim diye düşünürken Kuzey Avrupa cennet dediler sağdan soldan. Çaremiz kalmamıştı beyim. Düştük yollara. Sınırı geçtik. Geçerken yakalandık. Kadınları ayırdılar. Onlara dokunmadılar. Ama biz erkeklere bir temiz sopa çektiler. Neyle vurdularsa artık hiçbir yerimiz kırılmadı ama kıpırdayacak halimiz de kalmadı. Sonra acıdılar bize, yemek su verdiler, yaralarımıza baktılar. Sordular nereye, dedik Avrupa'ya. Saldılar bize. Varın gidin yolunuza dediler. Epey zorluklardan sonra geldik Güney Avrupa'ya. Bizi getirenler dediler yakalanmayın. Yakalanıp parmak iziniz alınırsa hiçbir yerde yaşatmazlar, geri gönderirler sizi. Herkesten kaça kaça Avrupa'nın kuzeyine doğru düştük yola. Dil bilmiyoruz, para para etmiyor. Sonunda mutlu olacağız deyip ya sabır çekiyoruz. Adamın biri yardım etti bize. Aldığı Alp dağlarına kadar götürdü. Kasabadan karşımıza hayvan çıkar diye bıçak ve av tüfeği aldı bize. Dedi ki bak burası sınır. Bu gördüğün dağları ve sonraki dağları aşacaksınız. Işıkları göreceksiniz. Işıklara doğru yürüyün. O zaman Almanya'ya varacaksınız. Orada rahat edersiniz. Olmazsa oradan İskandinav ülkelerine geçin. Orada Kürt çok, bakarlar size. Üstlerinize kalın giyinin, daha soğuktur dedi. Bizi bıraktı gitti.
Hepimiz keyiflendik. Şu dağları aşınca kurtulacaktık. Kasabadan heyecanla tırmandık dağa, çıktık bir tepeye. Oradan daha yüksek bir tepeye. Baktık ışıklar yanıyor. İşte orası dedik. Almanya yakınmış, kurtulduk. Adımlarımızı hızlandırdık. Yaz olmasına karşı hep karda yürüdük. Kimseye görünmemek için de gece yürüdük, gündüz uyuduk. Kaç gün oldu unuttuk beyim. Işıklar hep orada duruyordu. Bir gün gündüz dinlenirken birileri bizi tepikleyerek uyandırdı. Polis jandarma sandık, eyvah dedik. Ellerinde silahları vardı, bizi sıraya dizdiler. Önce paralar dediler, yok dedik. Bakışıp güldüler. Kadınları erkeklerden ayırdılar. Ben anladım, niyetleri kötüydü. Dört kızım var beyim. Ama bu Gülenbuk'un başkadır. Erkek gibi yetiştirdim onu. Gülenbuk'uma seslendim. Bunlar size zarar verecekler, namusunuzu koru kızım dedim. Bizde gelenektir beyim. Kadınlarımız şalvarlarının içine tuman giyerler. Siz iç don bilirsiniz. Tumanın ağına gizli cep yaparız. Silahını orada saklar kadınımız. Bizim silahlarımızı almışlardı. Gözüm Gülenbukum'da. Ne yapacak diye bekliyorum. Benim kız sakin bekliyordu. Hatta adamlara gülümsüyordu. O gülümseme ki ben korktum beyim. Bir tanesi yanaştı kızıma, çekiştirdi. Gülenbukum eliyle işaret etti. Bekle der gibi. Soyunmaya başladı. Gömleğini çıkardı. Sonra alt eteğini çıkardı. Bizim tarafta kadın erkek herkes bakıyor bu kız ne yapıyor diye. Belindeki kuşağını çözdü. Adam iyice iştahlanıp pantolonunun önünü açtı. O sırada Gülenbukum yılışa yılışa adama doğru yürürken tumanından silahı çıkardı. Adama ve onun yanındakine sıktı. Onların şaşkınlığından faydalanıp biz de atıldık, aldık silahlarımızı biz de sıktık. Hepsini öldürdük. Çatışma bitince baktık, bizde de beş kayıp vardı. Ne yapalım diye düşündük. Bunca ölüyü ortada bırakmak olmaz. Gömsek kararıyınca ortaya çıkar, hayvanlara yem olur. Yakalım dedik. Topladık hepsini, verdik ateşi. O et kokusu var ya, memlekette yaptığımız kuzu çevirmelerimizi getirdi aklıma. Kaç gündür açız, ağzım sulandı, içim gitti, gözüm karardı beyim. Kopardım bir parça. Tadı güzel geldi. Beni görenler de saldırdı. Sonra ne yapıyoruz durun dedim, haramdır. Olur mu beyim? Öldürdük, pişirdik, yedik. Apar topar kaçtık hepimiz oradan. Tepeden aşağı saldık gidiyoruz. Az daha yürüyünce bir gürültüdür koptu. Döndük baktık, yaktığımız yerden dağ kopmuş üstümüze geliyor. Hepimiz bir yana kaçıştık. Dağ önüne kattı süpürdü bizi. Onca insandan bir küçük kızım Gülembuk, bir anası bir de ben kaldım. Üç kızımı ve akrabalarımı karların altında bıraktım. Hanıma dedim kaçalım. Hanım önce olmaz dedi. Çok aradım ama bulamadım kimseyi. Halım bulamayacağımızı anlayınca gözü yaşlı, çaresiz düştük yola.
Dumanı görmüşler, çığı da görmüşler. Peşimize üniformalılar takıldı. Altlarında bir araç var, şeytan gibi beyim, her yere giriyor. Yüce bir dağın tepesine geldik. Hala peşimizdeler. Gidecek tek yol var. Ya bu dağdan kendimizi aşağı yuvarlayacağız ya da yakalanacağız. Yakalanmak ayrılık, yakalanmak ölüm. O sırada ateş etmeye başladı üniformalılar. Üçümüz birbirimize baktık, tutuştuk el ele, saldık kendimizi dağdan aşağı. Dağ ne dağ, el ayak bırakmadı. Yuvarlanıyoruz. Üstümüzdeki eşyalar kat kat olmasa alırdı canımızı. Üçümüzü kaç metre uzağa savurdu birbirimizden. Kaç zamanda indik dağın dibine bilmiyorum ama şükür kurtulduk. O şeytan arabalılar aşağı inemediler. Dağın tepesinden bizi izlediler öldük mü diye. Baktılar kimse kıpırdamıyor, gittiler. Yattığım yerden bağırdım. Sağ mısınız? Gülen bukum seslendi. Babo, hanım bağırdı, bey. Anladım sağlar. Toparlandık kalktık ayağa. Baktık karşımızda ışıkları yanan şehir. Sevindik. Birkaç adım atmıştık ki hanım sallandı yere düştü. Yukarıda ateş edildiği sıra vurulmuş hanım. Heyecandan, korkudan anlamış vurulduğunu ama sesini çıkaramamış. Beni kızıma, kızımı bana emanet edip son nefesini verdi hanım. Kızımla sarıldık, ağlaştık. Bir toprak parçası bulduk. Kızımın tumanındaki silahını da yanına koyup gömdük hanımı. Bundan sonra silah yoktu. Sabaha karşı ışıklı şehre indik yürüye yürüye. Yollarda yürürken bir polis çevirdi bizi. O konuşuyor, biz anlamıyoruz. Biz konuşuyoruz, o anlamıyor. Polis merkezine götürdü bizi. Bir tercüman geldi. Başımızdan geçenleri sakladık. Ailemizi ülkemizde öldürdüler, biz baba kız kaçtık buraya geldik dedik. Bizi bu kampa koydular. Üç senedir yaşayıp gidiyoruz işte. Ha dersen ki şimdiki aklın olsa gelir miydin? Yok, gelmezdim beyim. Barzani ile çatışır, hakkımı orada arardım. Kürtler devlet kurdular. Biz kurulması için çok savaştık. Can verdik, malımızı mülkümüzü verdik. Ama bize sahip çıkmadılar. Irak'ta Kürdistan bağımsız oldu ama olmaz olsaydı. Zenginler ülkemizde lüks içinde yaşarken bizim gibi fakirler de buralarda kolumuz kanadımız kırık lokma dilenir olduk. Bundan sonrası da kader beyim. Mestan ve Gülenbuk'un anısına.